Arda Turan'ın yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beşteki Galatasaray Eyüpspor maçı sonrası yaptığı "Osimhen çıkıyor, Morata giriyor. Real Madrid'de bile böyle forvet hattı yok. Galatasaray bu lige fazla bir takım" şeklindeki açıklaması hem Galatasaray'ın kadro kalitesine vurgu yaptı hem de ligdeki dominant konumunu özetledi. beş birlik ağır yenilginin ardından konuşan Arda, Galatasaray'ın Victor Osimhen ve Alvaro Morata gibi dünya çapında forvetlere sahip olmasının Süper Lig için eşsiz bir seviye olduğunu belirtti. Ayrıca uzun zaman sonra çalışmadığımız kadar duran top çalıştık ama Galatasaray çok etkili diyerek rakibin saha içindeki baskınlığını ve taktik üstünlüğünü kabul etti. Bu sözler Arda'nın eski kulübüne duyduğu saygıyı ve Eyüpspor'un bu seviyeye karşı koyamamasını samimi bir şekilde ifade ettiğini gösteriyor. Geniş yelpazede kendine özgü dizayn ürünlerimiz için Instagram sayfamızı ziyaret edin.